Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün gene bir Barry oyunundayız ve bugün Barry'nin kıyafetlerini bulacağımız bir oyundayız. Barry, biz geldik.
Heron Papi, bu bölümde seni kovalamayacağım. Kıyafetlerimi bulman gerekiyor.
Tamam Barry, bu bölümde beni kovalamayacağın için şanslıyım. O yüzden kendimi iyi hissediyorum. Kıyafetlerini teker teker bulup sana mı dönüşeceğiz?
Heron Papi, sana şaka yaptım. Kovalayacağım yerler de var.
Kovalayacak mısın? Allah gene bizi kovalayacak arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. Oyunun sesini arttırıyorum. Play diyorum ve başla. Abi oyunda kaç kişi var? Dostum oyun dolu dostum. Anam bu ne? Dans eden adamlar falan var. Dostum teker teker bulalım, hadi bitirelim bunu. Okey tamam, bak yukarıda havalandırmaya geçiş yerleri var. Şu an burası zindanımız. Arkadaşlar zindanın içerisindeyiz. Bir sürü oyuncu var. İlk olarak nereden gidelim? Şuradan gidelim panda. Ok işareti buraya gösteriyor. Bakın burada bir ok işareti var. Gel. Dostum yerde lav var dostum. Tamam düşmeyelim gel. Barry Barry çılgın Barry. Arkadaşlar bakın burada anam yanımdan adam koştu. Bunlar kim abi? Diğer oyuncu. Abi durun. <laughs> Anam. Ne oluyor? Barry bizi yakaladı. Olamaz ya. Dur bir daha gidelim o tarafa doğru. Abi bunlar kim? Koşturan adamlar var haritada arkadaşlar. Dostum ne oldu gördün mü? Yakalandık. Evet yakalandık panda ama dur. Anam burada biri var. Aşağı atla. Anam burada başka bir şey var. Aa kovalıyor, Barry kovalıyor. Aa şey bu. Stinky öğretmeni alıyoruz. Aa Stinky öğretmen oldum panda. Burada Barry kovalıyor seni. Arkadaşlar ilk morpumuz bu. Stinky öğretmen. Bu bir şeydi, tek gözlü öğretmendi. Ya Barry ya. İlk morpu buldum. Dostum nasıl aldın? Oraya doğru gitmen gerekiyor. İlk morpun olduğu yere. Şimdi sıradaki morpa gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şöyle düz gidelim. Zindan var. Bakın buradaki zindan ilk defa açık. Gel panda gel. Basketbolcu çekil ya. Abi bu nasıl oyun? Şimdi ikinci morpu bu tarafta galiba. Arkadaşlar robot Barry var burada da. Bebek Barry'miş pardon. Yukarı doğru çıkacağız. Gidiyoruz. Dostum sen nasıl oyun buldun böyle? Ne bileyim ya. Gel bakalım. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım bizi yukarıda ne bekliyor. Barry arkamızdan adamlar geliyor. Kostüm alamamamız için bizi kovalıyorlar. Allah kaç. Allah lazerli bölüm. Arkadaşlar bakın karşı tarafta bebek Barry var. Anam burada da var bir tane. Düşmeden geçmemiz gerekiyor. Hadi çabuk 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 çabuk. Geçtim. Geçtim. Vay robot Barry. Bebek Barry oluyoruz. Arkamızdan geliyor. Gelme buraya. Bana hemen ol. Dostum ben bebek Barry. Ben de bebek Barry. Robot bebek Barry. <laughs> Arkadaşlar bu morpu da bulduk. Arkadaşlar bu arada Barry ile ilgili yeni oyunları sizler için buluyoruz. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Eğer eğleniyorsanız arkadaşlar bizim için burada like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Like atmayanları bebek Barry kovalasın. <laughs> Şaka yapıyorum. Tamam şimdi diğer Barry'i almaya gidiyoruz. Barry şuradan dışarı doğru çıkacağız. Her yerde bir şey var. Ha bunlar buradan dönüşüyor arkadan. Ana haritaya çıktık.
Panda ileride araba var. Dostum sürülüyorsa helal olsun. Abi araba sürülüyor galiba. Çünkü ana aşağısı falan da var. İlk defa haritanın içine gideceğiz sanırım. Barry polis arabasının içerisinde. Barry'nin arabası. Hadi. Ah be. Bu arabayı almak için 214 Robux ödemen gerekiyor. Ya Barry'nin arabası var. Arkadaşlar bunu belki bir sonraki bölümde alabiliriz. Ya da bu bölümde de alalım. Neyse birazdan alacağım bunu sizin için. Çünkü haritaya inmemiz gerekiyor arabayla falan. Burada yok. Burada kostümü yok. Reset çekelim. Normal bir şekilde tepeden geçelim. Gel. Bir de şurada bir kapı var. Bu kapı ne işe yarıyor ya? Ana tuvalete giriyor. Gel gel panda. Dostum bana bak dostum. Panda uçuyor arkadaşlar. Giriyorum. Bismillah, korkmaya başladım. Fartlayan Barry mi geliyor? Hayır, aşağı inme yeri var. Yo, inilmiyor aşağıya. Burada bir yerde bir şey var. Aa evet, aşağı iniyoruz. Muz var. Parlayan bir muz var arkadaşlar burada. Bu bölümde bir şey var, anlamadık. Acaba başka bir yere geçiş falan mı var panda? Dostum ben anlamadım dostum. Bak burada bir tuvalet var arkadaşlar. Buraya girip burayı kıracağız mı? Burayı kırma falan yok. Fartlamış burada gene. Normal tuvaleti bu. Bu da normal tuvalet. Aha, tuvaletin arkasına girdim ama bir şey olmuyor arkadaşlar. Tamam, bir şey olmuyor. Burada bir şey yok panda. Olmuyor arkadaşlar. Dostum devam devam dostum. Burada bir şey yok dostum. Hadi gidelim. Gel, burada zincirli bir şey var. Zıplanmıyor arkadaşlar. Yukarı doğru çıkılıyor ama gidilmiyor. Okey, burada bir şey bulamadık. Burada bir gizem yok. Şimdi yukarı gidiyoruz. Yukarıdan normal parkurundan gidelim. Abi durun ya. Abi bir durun ya. Burada da inşaatçı Barry midir nedir o var. Lazere değme. Değme. Allah geçtik. Arkadaşlar bir şey olmuyor gibi sanki zaten, anlamadım. Dostum her yere gidiyorsun. Allah, bir yere düştük. Oo, gerçek Barry'nin yerine gidiyorum sanırım. Abi bu nasıl oyun? Abi nereye geldik? Arkadaşlar bu ne? Dostum var ya bizi öldürtsene. Sprint'e bastı. Ha. Dostum bebek bebek Barry. Aa bebek Barry. Yemekçi Barry bu. Baby cook. Baby cook. <laughs> Arkadaşlar bu Barry çıktı. Bu yemek yapan bebekli olan. Vay. Güzel. Çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum. Buradan aşağı indik. Abi burada tepede bir şeyler var sanki ya. Gizemli. Oo, geri geldik. Başka peki? Bakın burada şifre ve kodlar var arkadaşlar. Başka bir şey var mı diye bakalım. Sol tarafı gösterdi. Dışarı doğru çıkma yeri mi? Hayır. Dışarı çıkma yeri şurada. Oraya nasıl gidebiliriz acaba? Arabayla gidilen bir yer var. Aha burası. Aha buldum. Bir yer buldum. Polis Stinky Barry'nin arkadaşı. Ve buradan gidip telefon görüşme yerine geldim.
Poor Barry. Fakir Barry'yi buldum. Abi Poor Barry Robux'luymuş. Storage depo odası. Depo odasından bir yere gidilmiyor ama. Dostum bunu alamıyor mu? Bu alınmıyor panda. Bu Robux'luymuş. Robux'lu Barry. Başka peki buradan gidilmiyor bir yere. Gel. Bunlar da Robux'lu büyük ihtimalle. Aynen bunlar da Robux'luymuş. Başka bir yeri var mı? Arabayla bir yere gitme yeri var ama anlamadım. Arabayla dışarı çıkıyorsun. Spawner diyor. Spawner'a bastım. Aha araba geldi. Bindim. Arabayla nereye gideceğiz? Araba gitti arkadaşlar. Haritada aşağı inme yerleri falan var. Ha buradan ok işareti var. Aa evet merdiven var bakın.
Aşağı indim arkadaşlar. Kanalizasyon. Anam hapisten çıktım. Buradan da arabaya binebilirim. Bindim. Vay. İlk defa Beren'in hapishanesinden çıktım. Karşı tarafta bir şey var.
Arkadaşlar evin balkonunda birileri var. Dostum diğer canavarlar olabilir dostum sakın gitme. Yok çiçekmiş ya canavar değil. O bir taş beri var burada. Arkadaşlar taş beri gördüm şu anda. Abi bu nasıl oyun? Dünyanın en saçma bere oyunu olabilir. Bu ne ya? İnşaatın içinde ne bir şey var? Vincin tepesinde mi beri var? Nerede bir şey var burada? Burada gizlenmiş bir şey var kesin. Gidiyorum şu an. Vallahi gidiyorum. Yok görmedim panda. Evin içine gidelim gel. Panda arkamdan koşuyor. Dostum insan arabayı alır be dostum. Araba tek kişilik ya. Ben de koşuyorum. Arabadan daha hızlı gidiyorum. Spawner diyor. Evin içine girilmiyor panda ya. Oha arabayı götürdü. Oo araba çok iyi. Ana araba gitti. Dostum ben aldım. Ya niye yaptın? Ne güzel yarış arabası almıştım. Arkadaşlar birazdan Robux'ta arabayı alacağız. Hatta direkt shop'tan alabilirim ama Invite Friends diyor. Şimdi onu almıyorum. Dur bakayım karşı tarafta örümcekli yerler falan var. Her kapıya bakacağım. Burada da bir bere olabilir. Kapılar açılmıyor ya. Abi bu nasıl araba? Işıklı araba buldum panda. Oo, lastiklerden yıldız çıkıyor. Karşı tarafta mezarlık gibi bir yer var arkadaşlar. Korktum bak burada olabilir. Bilgisayardaki beri nerede? Oo burada da değil. Dostum onu bulmamız çok zor. Ana lavlı araba çıktı. Haritada çılgın arabalar bulmaya başladım. Vay lavlı araba. Şu ilerideki eve de bakacağım. Aha spawner diyor. Burada da bir şey var arkadaşlar. Araba çıkarma yeri. Taş beriler var. Oha beri. Beri. Bilgisayarlı sistemde gördüğümüz yer burada bir yerde olabilir. O kesin buraya bir yere girmiş olabilir. Ne diyor? Ev diyor. Girebiliyoruz mu? Ah be girilmiyor arkadaşlar. Tavuk var. Abi burada bir yerde gizemli bir yere falan mı var? Dostum kesin saklandı. Kesin burada bir yerde saklanıyor ama onun olduğu yeri bulmamız çok zor ki bulamadık arkadaşlar. Aa bakın yukarı katta da bir yer var ama orası bizim gittiğimiz yer olabilir. Oo yarış arabası var arkadaşlar burada. Bu nasıl bir oyun ya? Ana arabaya bak. Oha bindim. Bak bir yavaş yavaş hızlanıyor, coşacak şimdi. Uhu. Vay rampadan uçalım bakalım.
Çılgın Bobby çılgın bir uçuş yaptı. Allah seni ne yapmasın, koş. Neyse dur, reset çekiyorum arkadaşlar. Barry neredesin ya? Dostum başka bir yerde olabilir. Nasıl bulacağız onu? Her yere gittik. Şuradan gittiğimizde Barry'i zaten orada buluyoruz. Başka bir geçiş yeri yok. Arkadaşlar bütün Barry'nin kostümlerini bulduk sanırım. Daha bulamadığımız ne var bilmiyorum. Zaten bunların hepsi Roblox'ta arkadaşlar. İleriden robot <laughs> Barry, bebek Barry geliyor. Dostum kesin var bir yerde ama onu bulamadık. Arkadaşlar püf noktalar var galiba. Yukarıdan gittiğimiz yerden de bulamadık. Yani oradan bir yere kadar gittik. Ama Cook Barry'i bulduk. Gizemli yerler var gibi görünüyor. Ama her zaman da bulamadık yani. Mesela bak karşı tarafta kapı var. Spirit mesela o kapıdan geçtik mi? Aha buradan geçmedik sanırım. Durun abi. Abi durun. Herkes geçmeye çalışıyor. Ya bu Barry kapıyı kapattı ya. Onun yüzünden geçemiyorum. Kardeşim çekilsene. Aha geçtim. Bakın buraya girdi. Aa buraya ilk defa mı girdik? Hayır bir dakika. Ben yanlış yere gittim. Dostum buraya girmiştik. Evet buraya da girdik arkadaşlar ve telefon görüşmesinin olduğu yer. Poor Barry var ve ileride bir şey varmış gibi görünüyor ama yok. Yani kutunun üstünden sanki bir yere gidiliyormuş gibi. Hani gizemli bir şey varmış gibi ama yok arkadaşlar. Bütün şeyi bulduk. Püf nokta şeylerini bulduk yani morpların olduğu yere. Ben şimdi sizin için o arabalı Barry'i alacağım ve en son onunla bitireceğiz. Bu arada böyle Barry oyunlarını çok sevdiğiniz için sizin için yeni yeni bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu tarz oyunlar çılgın oluyor. Şimdi arabalı Barry'i alacağım sizin için. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Dostum Fat Barry al dostum. Fat Barry Panda da onu istiyor ya. Ama arabalı çok iyi. Dostum hayırlı olsun. Teşekkür ederim Panda. Arabalı Barry geliyor. <gasps> Arabalı Barry. Lay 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 lay. <laughs> Barry arabası oldu. Dostum fenasın. Peki sprint yaparsak daha hızlı gidiyor araba. Woohoo. Rich Barry var. Zengin Barry de grup ödülü arkadaşlar. Hadi aşağı in aşağı in. Oba! Haritada gazlıyorum abi böyle. <laughs> Çılgın bir bölüm oluyor şu anda. Dostum bir amca. Barry amca geliyor. Barry amca arabasıyla. Bış, arabayla vurduk. Çok hızlı gitmiyor Barry'nin arabası. Bu arada yakında Barry'nin arabalı bir obisi çıkacak arkadaşlar. O da çok heyecanlı olacak. Bakalım ne zaman çıkacak onu bilmiyorum ama çılgın bir bölüm veya çılgın bir oyun geliyor. Oy oy oy. Çok iyi ya. <laughs> Harbi çok iyi ya. Şimdi geri döneceğim hapishanenin olduğu yere. Arabayla herkese bir şov yapalım abi. Beyler arabalı Barry geliyor. Çekin. Havuç kafa. Araba buradan nasıl geçecek? Aha araba geçti. Araba buradan da geçiyor. Hapishaneye mi geldik? Hapishaneye geldik abi. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Herkes araba olmak ister. Palyaço falan olmuş. Bu palyaçolar oyunun kendi spamladıkları falan büyük ihtimal arkadaşlar. Çok iyi. Aşırı iyi. Dostum araban yakıyor dostum. Araba yakıyor arkadaşlar. Harbiden yakıyor. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu bölümde böyle bir oyunda çılgın bir oyun arkadaşlar. Likelamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Burada bitiriyoruz. Böyle bir oyunları bulursak sizin için çekeriz gene arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.